Bugün Çimsa'yı inceliyoruz. Çimsa en son 2 Şubat'ta 70 liralardaymış, 76 lira. Oradan sonra bir yükselişe başlamış. Ta ki 171 liraya kadar. Yani burada %100'den fazla bir getiri var. Hemen bakalım yüzde kaç getiri sağlamış. %121 bir getirisi var. Ardından sert bir düşüş yaşamış. Bu kadar ani bir yükseliş yapan hissenin düşüş yaşaması normal. %36, yani %121'in %36'sını geri almış. Ve şu anda da hisse şu başladığı noktadan %40 yukarıda. Şimdi nerede dengelenir bu hisse ona bakalım önce. Şimdi zaten düşe düşe şu boşluğu da kapatmış yani. Kapatmış. Ve şuradaki tepelere gelmiş. Tepeler destek olarak tutar mı onu göreceğiz. Zaman gösterecek. Bundan sonra ilk gelebileceği, yani en son düşebileceği yer tekrar şu 80 liralara gelir mi? 100 günlük ortalamaya gelme ihtimali olabilir. Çünkü hareket oradan başlamış. Şöyle bir geri alımına bakalım. Geri alım seviyelerine. Yani %61, %78. Buraya kadar gelmese de, pardon, buraya kadar gelmese de bu hisse şuradaki 0.78'e gelme ihtimali var. Yani onu bir kere baştan yazacağız. 98.80 yani 99 liralar. Şuraya bir yazalım. 99 TL'si var. Bunu yarın öbür gün istese canı istese görür. Çünkü zaten hissenin yönü de aşağı. Buralara kadar bir yere kadar gelip ama buraya kadar ama 99 ama onun altına gelerek buralarda yukarı çıkacak, aşağı inecek, bir dengelenme sağlamaya çalışacak kendisine. Şimdi bir bakalım trendine. Zaten şuradan görülüyor hissenin trendi. Şöyle çizersek. Şöyle uzatıyorum iyice. Burada zaten kafadan bu hisse buradan dönmüş olsa, yukarı gitmiş olsa en fazla 133 lira 50 kuruşa gider. Yani daha yukarı gitmez şu an için. Çünkü performansı zayıf. Yönü aşağı, yukarı dönse de bu 133 lira 50 kuruşta bir direnç görür.
Hatta şimdi şuradan bir kanal alt trendini çizeceğiz. Desteğini. Oraya da bir bakalım. Belki orada bile dirence gelmiş olabilir. Bakın. Gördünüz mü? Normalde hissenin kanalı buymuş. Burada gidiyormuş, gidiyormuş. Şurada bir aşağı düşmüş. Tekrar çıkmış. Düştükten sonra bu trendde şurada bu desteğe çarpıp buralarda gitmesi gereken hisse tekrar aşağı yönelmiş. O yüzden dikkat. O yüzden dikkat yani 133,5 direnç evet yukarıda ama ondan önce zaten burada bizim güzel bir 20 günlük ortalamada 113 lira 60 kuruş bir direncimiz var. Bu artık direnç. Ve güzel bir direnç. Neden güzel bir direnç? Çünkü burada bakın. Şurası 7 Mart, 8 Mart. Bugün yani artık 2 günde kapanışımızı yapmışız bunun altında. Bir gün daha yaparsak aşağı iyice yönü aşağı. Yani burada artık bunun yukarı çıkıyor dememiz için 113 lira 60 kuruşları kırması gerek. Kıracak ki bu tekrar kendi trendine girsin. Burada bitiyor mu? Hissenin yönü aşağı olduğu için buradan aşağı nereye destek olarak belirlemiş kendini ona bakalım. Yaklaşık dediğim gibi 99 demiştim ya az önce. %0, pardon 0.78 geri çekilme noktası. Normalde 100 liraları gözüküyor. 101 liraları. Onu da yazacağım. 101 TL aşağıda desteğimiz. Yani hisse 101 lirayla 113 lira aradaki banda girmiş. Yani inşallah şu olmaz. Aşağı doğru 101'lere gelmez de şuradan şuralarda takılır. Yani bu çizgide yukarı çarpar, seker. Bu şekilde gider. Sonra yukarı çıkar kısa bir sürede. Daha da aşağı inmezse. İnşallah inmez. Çünkü şuradaki alanı bile katlamış. Yani şurada şöyle bir çanak var desek. Bunu bile katlamış. Fazla fazla katlamış. İşte o deprem oldu vesaire diye hisseyi yukarı kopardılar. Normalde hatta çanağı bile fazla geçmiş. Normalde bu hisse gitse gitse şuralarda 140'lardan dönmesi gerek. Şurayı biraz fazla yapmışlar. Burayı gözden çıkarın. Buraya hemen şu 133 kırdı, 133,5 kırdı vesaire hemen hadi kopuyoruz yukarı olmaz. Yani onun kopacağına inanan varsa kendini kandırmaya devam etsin. Hissenin şu anda zaten yukarıda 113.60 direnci var. Bir de onun üzerinde ana trendinde 133.5'u kırması lazım ki üst trende girsin.
Bakalım başka aşağılarda görülen. Derseniz ki 101'in de altında hangi seviye var? Zaten 101'in de altına gidiyorsa <clears throat> 99'lara kadar gider. Yani hisseyle gider. Şunu söyleyebilirim. Eğer buradaysa 101'e gittiğini varsayalım. Çok çok uzun bekleyen varsa bir sene üzerinde. Diyelim ki 101 neredeydi? 101. Şuraya geldi. Bunu ileriye dönük dalga boyu ne oluyor? 400 liralara gösteriyor ama orası çok çok uzun vade. Uzun vadede 200 liraları belki görebilir. Şurada neymiş? 100, 170 yani biraz daha uzun vadeli. Bir sene ve üzeri bekleyen olursa, düşünülüyorsa 215'leri var. Ama tabii gene dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Bu 215'leri görünüyor demem bir yıl ve üzerinde, bir yıl ve sonrasında 200 lira, 215 olacak anlamına gelmiyor. Bir de aylıkta bakalım. Şunu siliyorum artık. Yani hissenin şu anda trendleri de bu. Dolar bazlı bakalım. Kısaca. Yani TL bazda yani 100 lira 99 liranın altı çok görünmüyor gibi. Yine sarkabilir. Dediğim gibi o 70 lirayı da dikkate alın. Yani 99'un altına gitmeyecek bir kural yok. Ama her şey olumlu giderse aşağısı olmayabilir, çok fazla aşağısı. Zaten bakın şuradaki zirvesini tamamlamış. 2007'deki halka arzı neymiş? 6 dolar 80 centmiş. Yani bu hisse şu an için bana kalırsa pahalı bir hisse. Oldukça pahalı yani. Çünkü nereden gelmiş bu hisse? 80 kuruş, 80 sent 1 dolarlar. Hadi onu da geçeyim. 1 dolar 80 sentlerden gelmiş şurada. Haziran 22'den beri. Çok canlar yakabilir. Bunu şöyle bir trend çizersek böyle bir trendimiz var. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Şurada şöyle bir trendimiz var. Bir kere burada zaten bunun düşeceği 4 dolar 40 senti var. Onun altında isterse 2 dolar 40 sente gider. 2 dolar 40 sent yazıyorum. Yani İlla olacak demiyorum ama seviyeleri gözüküyor. Yani 1 dolarlık şuraya 1 2 dolarlık hisseymiş yani. 4 dolar 40 sent.
Şu anda zaten hisse zirve görmüş. Yani hedef görmüş. Şimdi yukarıda ne olur dolar bazlı demeye gerek yok. Burada zirve görmüş. Bir daha buraya görmesi zor. Gelse gelse belki şuralar ama o da zor. Hedef görmüş. Ha, yarın bir gün bu çanağı katlamaz mı? Elbet katlayabilir. Katlarsa ne yapıyor bu çanak? 17 dolar gösteriyor. Ama bu olur mu olmaz mı onu zaman gösterecek. Hisseyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.